Dolayısıyla bu birlikteliği sağlarken hemen başında söylemek istiyorum. Sürekli ifade ediyorum. Edirne'den Kars'a kadar biz topyekün olarak bir milletiz, Müslümanız elhamdülillah, kardeşiz. Hiçbir ayrımız gayrımız yoktur. Her bir ilimizin, her bir şehrimizin, beldemizin kendine ait önemli değerleri vardır, güzellikleri vardır, örf adetleri vardır. Onun için bu manada hiçbir ayrımız gayrımız yok. Fakat Adıyaman ve Malatyalı kardeşlerimiz kırk elli yıldan bu yana şu Güvercintepe mahallesinde her dönem üç tane, beş tane, altı tane muhtar adayı olarak bu işe başvururlar ve sonucu da hiçbir şekilde e, zaferle neticelenmez diyelim. Şimdi dedik ki mesele ille de kazanmak değil. Birkaç kişi talip olabilir. Birçok ilden hemşehrilerimiz bu görevlere talip olurlar. Netice, itibar, netice itibariyle birine görev nasip olur. Ama Adıyamanlı ve Malatyalı kardeşlerimiz her dönem dört beş tane kardeşimiz çıkıp bu işi bu kadar ayağa düşürmeyelim dedik. Ve Malatya Dernek Başkanımız Erdal Başkanımızla, onun yönetimiyle, bizim Başakşehir Adıyamanlar Derneğimizin yönetimiyle bir araya geldik. Kanaat önderlerimizle vesaire Adıyamanlı, Gergerli Recep Yalçın kardeşimin üzerinde mutabık kaldık. Dolayısıyla bugüne kadar bu mahallede muhtarlık yapan tüm muhtarlarımızdan Allah razı olsun. Hali hazırda muhtarlık yapan Hayrettin kardeşimizden Cenab-ı Hak razı olsun. Bugüne kadar gece gündüz demeden mahallesi için gayret etmiş. Ama istiyoruz ki bir dönemde ya bir Malatyalı ya bir Adıyamanlı kardeşimiz burada muhtarlık görevini yapsın. Özellikle siz Adıyamanlı hemşehrilerimizden bu Adıyamanlı kardeşimize hiçbir ayrımcılık gözetmeden sadece oyunuzu vermenizi rica ediyoruz. Diğer taraftan Bekir kardeşimize Kadir Başkanımızın listesinde üçüncü sıra meclis üyesi, kendisine başarılar diliyoruz. İnşallah nasip olur da belediye başkanı görevi Kadir Başkanı nasip olursa ve meclis üyesi de Bekir kardeşimiz olursa, benim veya sizlerin düşmezse bile herhangi bir kardeşimizin, bu mahallede oturan herhangi bir Adıyamanlı kardeşimiz bu belediyenin kapısına gittiğinde en azından ayrımcılık olarak değil, daha rahat işini çözebilecektir. Daha rahat bir problemi varsa daha rahat dile getirecektir. Onun için Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi daim eylesin diyorum. Tekraren otuz bir Mart'ta hakkı, hakkaniyeti gözetecek şekilde yöneticilere bu görevlerin nasip olmasını diliyorum. Bu toplantıyı düzenlediği için Bekir kardeşimize en azından bugün bu sofra etrafında bizleri bir araya getirmemize vesile olduğu için tekraren teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olunuz.
Bismillahirrahmanirrahim. Tabii böyle hazır konuşmaları, düzenli tertipli konuşmaları çok sevmiyorum. O yüzden yüzümüz gülsün inşallah. Bugün aslında Bekir Kandemir abimizin Allah'ın izniyle meclise, Başakşehir Meclisi'ne göndereceğimiz bir günün arifesi diyelim. Hepinize teşekkür ediyoruz. Bekir Başkanımıza da bu programı tertiplediği için kendisinden Allah razı olsun diyoruz. Aynı zamanda ev sahipliği yapan Hüseyin abi diyeceğim, başkan demeyeceğim. Kalben kendisini çok seviyorum. Hüseyin abimize teşekkür ediyoruz. beş yıldır her programda bu kapıyı, burayı bize açtı. Mahalle teşkilatlarındaki toplantılarımızı zaman zaman burada yaptık. Ee, onun yanındaki Emin Karataş ilçe başkan yardımcımız, e, kendisi yönetiminde Bader'in. Ona da çok teşekkür ediyoruz. Onu da kalben çok seviyoruz. Allah kendisinden razı olsun. E, tabii biz siyaseti halka hizmet noktasında bir amaç olarak görüyoruz. Allah rızası için yapılan bir iş olarak görüyoruz. Bir ibadet olarak görüyoruz. Allah rızası için gelin Yeniden Refah Partisi'ne bu sefer destek olun. Yani çok bir şey hayatımızda değişmeyecek. Oy bölme falan yok. Beka sorunu yok bu seçimde. Bu, bu yerel seçim. Kim daha iyi yapabilirse A'sı, B'si, C'si fark etmez. Gidelim ona teveccüh gösterelim diyorum. Sözü de çok uzatmak istemiyorum. Belediye başkanı adayımız burada sizlere hitap edecek. Allah hepinizden razı olsun. Ben de Malatyalıyım. Malatya Adıyaman bir. Depremin ikinci gününde ben Adıyaman'a gittim. Benim nasibime Adıyaman düştü. Malatya düşmedi. Ee, deprem ayıydı bir geçtiğimiz ay. Ee, burada rahmeti rahmana kavuşmuş aileleriniz varsa da hepinize başsağlığı diliyorum. Allah razı olsun hepinizden. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Evet, ilk önce e, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Çok kıymetli e, Başkanım Hüseyin Sevinçtekin Başkanıma, Emin Karataş Başkanıma, yine e, üçüncü sıra belediye meclis üyesi adayımız Bekir Kandemir bu organizasyonu yaptığı için ona da teşekkür ediyorum. Ve sizler de katıldığınız için hasreten sizlere de ayrıca çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun, ayağınıza sağlık. İnşallah bir seçim sürecindeyiz. Yani otuz bir Mart seçimlerine çok az kaldı. Önümüz Ramazan. Günler çok hızlı geçecek ve otuz bir Bakın sloganımız sadece ve sadece adil ve ahlaklı bir belediyecilik. Şu anda adil ve ahlaklı bir belediyecilik. Yani güç, güçsüzün güçlüden hakkını aldığı, fakirin zenginden hakkını alabildiği bir belediyecilik. Olalım. Kazananlar, kazananlar sizin bu meclislerinize, sizin bu mahallelerinize yarın yine gelmeyecekler. Yarın yine selam vermeyecekler. Ancak rant olduğu zaman, ancak bir arsa dönüşümü olduğu zaman o zaman gelecekler sizin bu meclislerinize. Yine siz o zaman kıymetli olacaksınız. İçinizden birilerini alacaklar, oturacaklar arka odalarda yiyecekler, içecekler, plan kuracaklar. Sonra gelecekler güzel güzel hepimizi kandıracaklar, hayatlarına devam edecekler.
Burada karar sizin. Burada yetki sizde. Burada mühür sizde. Burada bugün için padişah sizsiniz otuz bir Mart'ta. otuz bir Mart'tan sonra o mühür elinizden gittikten sonra beş yıl daha sizin hiçbir hükmünüz yok. Biz de yeniden Refah Partisi olarak diyoruz ki gelin. Hep beraber el ele verelim. Vatandaşımızla beraber kazanalım. Vatandaşımızla beraber burada yol yürüyelim. Vatandaşımızla beraber inşallah esnaf burada esnaf top bu meclisler inşallah esnaf toplantılarımızın, halk toplantılarımızın meclisleri olsun. Dinleyelim. Çözelim beraber. Çok basit aslında. Çok basit ya. Yani ben Kadir Karaca için çok basit. Niye? Çünkü hizmet. Hizmet nedir? Vatandaşımızın bir derdine derman olmaktır. Çok mu zor? Sadece biz insanları tabiri caizse vereceğimiz bir koli yardım, vereceğimiz bin liralık bir yardım kölesi mi yapmak işimize geliyor bizim? Hayır. Biz buradaki insanlarımızı kendi özgürlüklerini kazanacak hale getirmemiz gerekiyor. Kendi özgür iradelerini kazanacak hale getirmemiz gerekiyor. Bugün aidat zulmünden insanlarımızı kurtarmamız gerekiyor. Bugün yapılacak bir imar değişikliğindeki adaletsiz yapılardan insanları kurtarmamız gerekiyor. Herkesin güçlü, ne yapması gerekiyor? Adil olması gerekiyor imarda. Bir değişiklik mi var? Kanuna, nizama uygunsa kardeşim gel helalinden hiçbir zorlama olmadan bir iş bitirelim. Çok mu zor bu işi yapmak? Yani bunu elin Almanı yapıyor, elin Fransız yapıyor, elin Avrupalısı yapıyor da biz niye yapamıyoruz? Biz niye bundan korkuyoruz? Biz korkmayacağız yeniden Refah Partisi olarak. Kimin hakkıysa o hakkını kendisine vereceğiz arkadaşlar. Burada isimler önemli değil, şahıslar önemli değil, torpiller önemli değil. Biz bunu açık açık söylüyoruz. Söylemeye devam edeceğiz. Adil bir dünya için, hakkaniyetli bir dünya için, ahlaklı bir belediyeci için ne yapmamız gerekiyor? Hep beraber el ele yürümemiz gerekiyor. Hepinizden Allah razı olsun. Çok da fazla tabii bu kadar önümüzde daha yirmi sekiz yirmi yedi gün var. Daha çok görüşeceğiz sizlerle. Hemen bir anda da sizi yüklemeyelim. Değil mi? Mevlam bizleri geleceğimiz makamlarda size utandıracak işler yaptırmasın. Rızasından ayıracak, adaletten ayırmasın bizleri. Kendi rızasından ayırmasın bizleri. Çünkü bu makamların hepsi gelip geçicidir.
Adayımız Allah razı olsun. İlçe başkanımıza teşekkür ederim. Hüseyin abime teşekkür ederim. Emin abi, diğer misafirler Allah razı olsun. E, dilek ve temennilere geçebiliriz. Herhangi bir sorunuz varsa başkanımıza iletebilirsiniz. E, çay ikramımız devam ediyor. Çiğ köftemiz devam ediyor.
Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrak ve veda'na enke vizrak ellezî enqada zahrak ve refa'na leke zikrak. Fe inne me'el usri yusran inne me'el usri yusra fe izâ feragte fensab ve ilâ rabbike fergab. Sadakallahul azim. Toplantımızın hayırlara vesile olması için bilhassa Allah rızası için El Fatiha.
Belediye Başkanı adayımız var. Hepimiz bir resimde bulunalım inşallah.